Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet. İnşallah Ehl-i Sünnet vel Cemaatin e, itikadı e, El-Kâi'nin kitabından kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, geçen bölümde bid'at ehliyle oturmanın e, yasaklanmasının devamı. Velid anlatıyor, diyor ki Evzai'nin şunu anlattığını işittim. İblis askerlerini topladı ve şöyle dedi. Adem oğluna hangi konudan yaklaşıyorsunuz? Dediler ki her şeyden. Dedi ki peki istiğfar tarafından onları saptırabilir misiniz? Dediler ki nasıl olur? Zira istiğfarın tevhide bağlı olduğunu görüyoruz. Bunun üzerine şöyle dedi. Onları istiğfarda e, bulunmayacakları bir günaha saptıracağım. Bunun üzerine şöyle dedi. Onları istiğfarda bulunmayacakları bir günaha saptıracağım. Evzai dedi ki insanların arasında hevaya bağlı görüşleri yaydı. Evet. Kendi hevasına, kendi görüşüne, e, sünnete muhalif olsa da olmasa da bu böyledir demesi. Evet. Yahya bin Yaman anlatıyor. Süfyan-ı Sevri'nin şöyle dediğini işittim. Bid'at iblis için masiyetten daha sevimlidir. Zira masiyette tevbe edilir. Fakat bid'atten tevbe edilmez. Sabit bin Aclan anlatıyor. Enes bin Malik, Said bin Müseyyeb, Hasan el-Basri, Said bin Cübeyr, Şa'bi, İbrahim el-Nehai, Ata İbni Ebi Rebah, Tavus, Mücahit, Abdullah bin Ebi Muleyke, Zühri, Mekhul, El-Kasım, Ebu Abdurrahman, Ata el-Harasani, Sabit el-Bunani, Hakem bin Uteybe, Eyyub el-Sehtiyani, Hammad bin Muhammed bin Sirin, Ebu Amir, nitekim kendisi Ebu Bekir dönemine yetişmişti. Yezid el-Rakkaşi, Süleyman, Süleyman bin Musa, bunların hepsine yetiştim. Hepsi bana cemaatle beraber olmayı emrediyor. Heva ehlinin peşinden gitmekten nehy ediyorlardı. Evet.
Hişam'dan rivayet edildiğine göre Hasan şöyle derdi. Heva ehliyle beraber oturmayın, onlarla tartışmayın, onları dinlemeyin. Hammad bin Zeyd'in rivayet edildiğine göre Eyyub şöyle dedi. Hasan'ın dönemine yetiştim. Allah'a yemin olsun ki bu yani kaderi inkarı ağzından çıkmadı. Said İbni Amr anlatıyor. Esma'nın şöyle dediğini işittim. Heva ehlinden iki, e, şey pardon iki adam Muhammed bin Sirin'in yanına girdiler. Dediler ki Ebu Bekir sana hadis verelim. Dedi ki hayır. Dediler ki peki Allah'ın kitabından bir ayet okuyalım. Dedi ki hayır, olmaz. Sonra şöyle dedi. Ya kalkın gidin veya ben kalkıp gideceğim. Adamlar çıkıp gittiler. Orada bulunan bazıları şöyle dediler. Ayet okusalardı sana ne olurdu? Dedi ki şundan endişe ettim. Ayeti okur da manasını tahrif ederler. Sonra bu benim kalbime vesvese olur. Evet, bid'at ehlinin e, onlarla oturmanın en büyük şeyleri kendi hevalarından o ayeti tefsir etmeleri. Ebu Kılabe diyor ki onlarla oturmayın, aralarına karışmayın. Çünkü siz delaletlerine batırma, sizi delaletlerine batırmalarından bildiğiniz birçok konuda sizi şüpheye düşürmelerinden emin olamam. Eyyub es-Sehtiyani diyor ki Ebu Kılabe bana şöyle dedi. Eyyub benden şu dört şeyi ezberle. Kur'an'ı görüşü, Kur'an'ı görüşüne aklına göre tefsir etme. Kader konusunda dalmaktan uzak dur. Resulullah'ın ashabını tartışırlarsa dilini muhafaza eyle. Heva ehlinin sözlerinden bir şeyin kulağından girmesine izin verme. Eyyub anlatıyor, Ebu Kılabe şöyle dedi. Bid'at uyduran hiçbir kavim yoktur ki Müslümanlara karşı kılıç çekmeyi helal görmesin. Ma'mer anlatıyor, diyor ki Tavus'un oğlu oturuyordu. Mu'tezile mezhebine mensup bir adam geldi. Konuşmaya başladı. Bunun üzerine Tavus'un oğlu parmaklarıyla kulaklarını tıkadı. Oğluna da şöyle dedi. Evladım sen de kulaklarını sıkıca kapat ki bunun konuşmalarından bir şey duymayasın. Ma'mer diyor ki şunu demek istiyorlar. Kalp zayıftır, etkilenebilir. Evet. Abdurrazzak anlatıyor, İbrahim bin Yahya bana şöyle dedi. Görüyorum ki sizde Mu'tezile olanlar çok. Dedim ki evet, senin de onlardan olduğunu söylüyorlar. Dedi ki peki şu dükkana girsek biraz konuşsak benimle gelir misin? Dedim ki hayır. Dedi ki neden? Dedim ki çünkü kalp zayıftır. Dinde tartışmada galip gelenin değildir.
Evet. Cafer bin Berkan'dan rivayet edildiğine göre Ömer İbni Abdülaziz bir adama heva ehlini sordu. Adam dedi ki, mektebe giden çocuğun ve bedevilerin dinine sarıl. Gerisiyle de ilgilenme. Evzai diyor ki Ömer bin Abdülaziz şöyle dedi. Bir grup insanın dini konuda herkesten gizli kendi aralarında fısıldaştığını görürsen bil ki onlar bir delalet inşa etmektedirler. Yusuf bin Esbat diyor ki Muhammed bin Nadr el-Harisi'nin şöyle dediğini işittim. Bid'at ehli birini bid'at ehli olduğunu bilerek dinleyen kimseden ismet, Allah'ın koruması kaldırılır. Nefsiyle baş başa bırakılır. Evet. Hammad bin Seleme anlatıyor. Yunus bin Ubeyd şöyle dedi. Ne hükümdarların ne de bid'at ehlinin meclisinde bulun. Yani onların meclislerine katılma. Onlarla beraber oturma. Hükümdarların ve bid'at ehlinin meclislerine. Ahmed bin Yunus anlatıyor, dedi ki bir adam Süfyan'a şöyle dedi. Ben de duyuyordum. Ebu Abdullah bana nasihat et. Dedi ki akıl yürütmelerden, tartışmalardan uzak dur. Hükümdarla, e, hükümdarlardan da uzak dur. Evet. Asım el-Ahval'den rivayet edildiğine göre dedi ki Katede şöyle dedi. Ey Ehval, bir adam bir bid'at uyduracak olursa anlatılması gerekir ki insanlar ondan sakınsın. Evet, bid'at ehli bir şey söylediği zaman insanlara onu anlatın. Bu bir bid'attır. Buna tabi olmayın. Veya bu bid'atçıdır. Bunun sözünü dinlemeyin. Evet. Fudayl'ın şöyle dediği de işittim. Bid'at ehli biriyle aynı mecliste oturma. Allah onun amelini iptal etmiş ve İslam'ın nurunu kalbinden söküp almıştır. Allah bir kulu da severse ona helal lokma nasip eder. Evet. Fudayl şöyle dedi. Dini konularda bid'at ehli birine güvenme. İşlerinde onunla istişare etme. Yanında oturma. Bid'at ehli biriyle beraber oturanı Allah kör eder. Allah'ın bazı melekleri vardır. Zikir halkalarına ararlar. Dolayısıyla kiminle beraber oturduğuna dikkat et. Kesinlikle bid'at ehli olmasın. Çünkü Allah asla onların yüzüne bakmaz. Nifakın alameti de kişinin bid'at ehli biriyle oturup kalkmasıdır.
Ruhlar grup grup ordular gibidir. Birbirlerini tanıyanlar ülfet bulurlar. Tanıya, tanımayanlar ihtilaf ederler. Sünnet ehli birinin bid'at ehli biriyle dostluğu ancak nifak ile olur. İnsanların en hayırlı olanlarının dönemine yetiştim. Hepsi sünnet ehli insanlar da insanları da bid'a, bid'at ehlinden sakındıran kimselerdi. İslam ve sünnet üzere ölene ne mutlu. Eğer öyle ise zaman maşallah'la sözünü çok çok söylesin. O zaman maşallah sözünü çok söylesin. Evet. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hişam bin Hasan'dan rivayet edildiğine göre Hasan Basri şöyle dedi. Allah bid'at sahibi birinin namazını, orucunu, haccını, umresini, cihadını, farzını, nafilesini kabul etmez. Evet. Evet. Evzai'den rivayet edildiğine göre Ata el-Khurasani şöyle dedi. Allah'ın bid'at sahibine tevbe nasip etmesi uzaktır. Evet. Sübhanallah. Abdülaziz bin Ebi Rumez'den, e, Ruzmete'den rivayet edildiğine göre Abdullah bin el-Mübarek şöyle dedi. Bid'at sahibinin yüzünde bir zulümet, karartı vardır. İsterse günde otuz defa yağ sürsün, parlatsın. Sübhanallah. <laughs> Evet. Abdullah bin Mesleme bin Ka'neb anlatıyor. Ka'neb anlatıyor. Malik bin Enes şöyle dedi. Ne ile oynarsan oyna ama dinin ile alakalı meselelerle oynama. Evet. Bekir bin Mudar anlatıyor. Evzai şöyle dedi. Allah bir kavmin şerrini irade buyurduğunda onları cedele müptela kılar. Amelden mahrum eder. Yunus bin Abdullah e, Abdül'A'la diyor ki Şafii'ye dedim ki ey Ebu Abdullah, Üstadımız Leys bin Sa'd'ın onun hakkında yani bid'at sahibinin ne dediğini biliyor musun? Şöyle derdi. Suyun üzerinde yürüdüğünü bilsem bile ona güvenme. Kale alma ve e, ve de onunla konuşma. Şafii dedi ki Allah'a emin olsun ki özetlemiş. Evet. Rebiye diyor ki Şafii'nin şöyle dediğini işittim. Irak ehlinden bir adam onunla münazara yapıyordu. Kelam ilmine daldı. Bunun üzerine Şafii şöyle dedi. Bu kelam ilmindendir. Bırak. Evet. Şöyle dediğini de işittim. Allahu Teala'nın bir kulu şirk Bir kulu şirk dışında nehyetmiş olduğu bir günaha düşürmesi onun için kelamdan hayırlıdır. Evet. Yunus bin Abdülâ'la anlatıyor. Şafi bana şöyle dedi. Ey Ebu Musa, ilim tahsil et. Ben kelam ehlinden öyle sözlere muttali oldum ki bunu bir Müslümanın söyleyebileceğini sanmıyorum. Evet. <clears throat> Bişir bin Velid el-Kindi diyor ki Ebu Yusuf'un şöyle dediğini işittim. Simya, büyü ile mal kazanmaya çalışan iflas eder. Dini kelamda arayan da zındık olur. Evet. Ali bin el-Medini diyor ki falan müşebbihadir diyenin Cehmiye'ye mensup olduğunu, falan Cebriye'dir diyenin Kaderiye mezhebine, kaderi mezhebine mensup olduğunu, falan Nasibidir diyenin de Rafizi olduğunu biliyoruz. Evet. Abdurrahman bin Hamdan e, anlatıyor, dedi ki e, Tarsus'tayken bir arkadaşım vardı. Aynı evdeydik. E, Suri'nin, Antaki'nin ve kelam ehlinin kitaplarına yöneldi. Ben de yapma diye nasihat ediyordum. Beni dinlemiyordu. Ancak bir gün gelip ben tevbe ediyorum dedi. Dedim ki bir şey mi oldu? Dedi ki evet, bu gece rüyamda kendimi bu evde gördüm. Burnuma mis kokusu geliyordu. Kokuyu takip ettim. Baktım ki divit, divit okkasından geliyor. Ben de dedim ki hayır, hadis ilminde, ilimlerinde. Evet. Demek ki kendine gelmiş, e, hayır hadis ilminde olduğunu görmüş. Dönüş yapmış. Eh, subhanallah. Ahmet bin Zübeyir anlatıyor, dedi ki Mus'ab ez-Zübeyri şöyle dedi. İshak bin Ebu İsrail benimle münazara etti. Dedi ki ben böyle demiyorum. Yani Kur'an hakkında ben de cevap verdim. Dedi ki bu sözleri şek üzerine söylemiyorum. Ancak bu işin ehli sustuğu için susuyorum. Ben de ona şu şiiri okudum. Çok beğendi ve yazdı. Bu şiir yirmi yıl öncesinden söylenmişti. Evet. Ee, burada inşallah şiiri aktaracağım. Kemiklerim tir tir titriyor. Ölüm yakınıma, ölüm yanıma, yakınıma gelmişken mi oturayım? Her itirazla tartışayım. Dinin dinime hasım kılayım.
Bildiklerimi birinin reyi için terk edeyim. Rey de hiçbir zaman ilim değil. Ben tartışmaları ne yapayım? Sağa sola beni savur, savunur durur. Bize sağlam sünnetler konuldu. Hak ortada, hiçbir gizli tarafı yok. Bembeyaz sabah aydınlığı gibi. Cehmi'nin menheci hiçbir zaman e, Amine'nin oğlunun menhecinin yerini tutmaz. Bildiklerim bana yeter. Bilmediklerimden uzak tutun. Namaz kılanı asla tekfir etmem. Beni tekfir ederseniz de suçlu demem. Hepimiz kardeştik, bir elle şüphe sokanları taşladık. Zorlamalar öyle oldu ki bir konuda nice fırkalar doğdu. Artık bu ev neredeyse çökecek. Kardeş kardeşinden ayrı düşecek. Evet, şiir bu. Mus'ab diyor ki Medine ehlinin dininde kelam ilmi, ilmiyle meşgul olunmasını nehyettiklerini gördük. Evet. Mus'ab diyor ki Malik bin Enes'in şöyle dediğini haber aldım. Dinde kelam ile meşgul olmak her yönüyle kerih gördüğüm bir şeydir. Bölge alimlerimiz nezdinde de hep kerih görülmüştür. Kaderiye, Cehmiye ve benzerleri ben sadece amel yönü olan kelamı severim. Allah hakkındaki e, kelam ise burada susmak evladır. Çünkü alimlerimizin bunu nehyettiklerini gördük. Gördüm. Amel tarafı olan hariç. Evet. Süfyan bin Uyeyne diyor ki İbn-i Şübrüme şöyle dedi. Desem ki ibadet, ibadete sarılın, sabredin. Derler ki hayır, münazara efdaldır. Peygamberin ashabına muhalifler, hak yola karşı kör ve cahiller. Hadis ehlinden bir genç Ebu Züra'nın meclisinde şu beyitleri okudu. O da çok beğendi. Ben de o beyitleri yazdım. Beyitler burada. Muhammed'in dini hadislerdir. Kişi için eserler ne güzel binektir. Hadis ehlinden başka yol arama. Görüş, rey, gece, hadis ise gündüzdür. Görüş, rey, gece. Hadis ise gündüzdür. Kişi bazen hidayetin izinden şaşar. Güneş her şeyiyle aydınlatsa da. Mutarrif bin Şehir şöyle e, diyor ki, bu reylerin hepsi bir görüşte birleşseydi şöyle denilebilirdi. Herhalde hak buradadır. Ancak bu kadar ihtilaflı olunca akıl sahibi bilir ki hak farklı farklı olmaz. Ebu Süleyman Er-Rumi diyor ki bir gece Müslümanlara dua ettim. Köşeden şöyle bir ses duydum. Bu değiştirmeyenler, tahrif etmeyenler içindir. Evet, Sübhanallah.
Evet, inşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.